Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben İnci. Bugün sizlerle çok güzel bir akşam yemeği hazırlayacağız. Ben iki tane patlıcan kullanıyorum yemeğim için ve tarifimi yapmaya hemen başlıyorum. Serçe parmak kalınlığında patlıcanlarımı dilimliyorum. Sadece başlarını aldım. Pijamalı vesaire soymadım. Şimdi göstereceğim sizlere de. Patlıcanlarımı soymadan şu şekilde serçe parmak kalınlığında dilimledim. Ve hemen onları tepsime şöyle sıralayacağım. Bunu da doğrayayım. Patlıcanlarımı hazırladım. Eğer serçe parmağınız çok kalınsa lütfen kalınlığı inceltin. İnceliğimiz budur. Bu şekilde. Daha sonra üzerine zeytinyağı veya sıvı yağ dökebilirsiniz. Ben sıvı yağıyla şu şekilde üzerlerinden hepsini süreceğim. Ve bunları iki yüz derecede otuz dakika ile kırk dakika arasında fırınlayacağım. Fırınımın altını yaktım şu anda. Tadına doyamayacağınız harika bir yemek. Lütfen deneyin ve yorumlarınızı bana mutlaka yazın. Fırından çıkardım. otuz beş dakikada bu hale geldi. Gördüğünüz gibi yumuşak. Şöyle altlarını da göstereyim. Altları da bu şekilde. Şimdi bunun üzerine domates koyacağım. Domateslerimi de yine aynı şekilde dilim dilim kestim. Şöyle bir şöyle büyüklükte bir domates. Arka kısmını da aldım. Bunu da dilimleyeceğim şimdi. Şimdi yemeğimin iç, iç malzemesi için ben şöyle bir karışım yapıyorum. yüz gram kadar rendelenmiş kaşar peynirim var. Ve çocukların ve büyüklerin lezzetine bayıldığı pizza, yani marketlerde satılan bu kraker. Bundan böyle bir avuç kadar ezdim. Onu da ekliyorum. Daha sonra içerisine biraz acı toz biber ekliyorum. Şöyle biraz da tuz ekliyorum. Ve hepsini birbirine karıştırıyorum. Ve sonra iç harcımı patlıcanlarımın üzerine güzelce yerleştiriyorum.
Çok fazla doldurmanıza gerek yok. Bu şekilde tamamını dolduracağım. Daha sonrasında tamamının üzerine kaşarlı ve pizzalı karışımımı ekledim. Sonrasında ise bu şekilde domatesleri üzerlerine kapatıyorum. Evet, tüm domateslerimi üzerine yerleştirdim. Şimdi kalan harcımı üzerlerine böyle birer dokunuş bırakıyorum. Hepsine yetecek şekilde ayarlayın lütfen. Ben domates olarak üç tane domates kullandım. Benim domateslerim pembe domatesli. Pembe domates çok lezzetli bir domatesdir. Eğer siz de markette bulabilirseniz pembe domates tercih edin. Tam da zamanı.
Yemeğim fırına gitmek için hazır. Şimdi tekrar bir on beş yirmi dakika kadar iki yüz derecede pişecek.
Yemeğim fırından çıktı. Dumanı üzerinde. Gerçekten de harika bir koku var şu anda. Eti hiç aratmayacak bir lezzet. Ben hemen bir tanesini keserek size göstermek istiyorum. Daha yeni, şimdi çıkarttım. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Lütfen kanalıma abone olun ve kolay yemek tariflerimi, sizlere vay canına dedirtecek yemek tariflerimi lütfen deneyin. Başka tarifte tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın. Her zaman Bir Tutam da İnci YouTube kanalımda kalın.